Merhaba, ben Profesör Doktor Oktay Cem Adıgüzel. Anadolu Üniversitesi Kalite Komisyonu üyesiyim. Birim İç Değerlendirme Eğitiminin eğitim ve öğretim başlığı ile ilgili karşınızdayım. Bu programda Yükseköğretim Kalite Kurulu YÖKAK'ın yükseköğretim kurumları için belirlediği kurumsal değerlendirme başlıklarından eğitim ve öğretim başlığını, bu başlık altında yer alan ölçütleri ve alt ölçütleri ele alacağız. Ayrıca bir örnek değerlendirmeye de yer vereceğiz. Eğitim ve öğretim yükseköğretim kurumlarının başlıca faaliyetlerinden birisidir. Yükseköğretim kurumlarının misyon ve vizyonlarına göre farklılaşmakla birlikte pek çok üniversitenin en önemli faaliyetlerinden birinin eğitim, öğretim olduğu düşünülmektedir. Bu nedenle bir yükseköğretim kurumunun eğitim öğretim hedeflerinin ne derecede eriştiğinin değerlendirilmesi kritik bir öneme sahiptir. Yükseköğretim Kalite Kurulu eğitim ve öğretim başlığını kurumun sürekli gelişim odağı ile hedeflerinin ve bu hedeflerin kimler tarafından gerçekleştirileceğinin belirlendiği, eğitim öğretim faaliyetlerinin gerçekleştirildiği, hedeflerin nitelik ve nicelik olarak izlenerek değerlendirildiği ve ulaşılan sonuçların kontrol edilerek ihtiyaç duyulan iyileştirmelerin yapıldığı bir süreç olarak ele almaktadır. Biz de birim iç değerlendirme eğitimimizde ve birim iç değerlendirme raporunu hazırlarken bu yaklaşımı benimseyeceğiz. Eğitim ve öğretim başlığı altında ölçütler ve bu ölçütler altında da alt ölçütler belirlenmiştir. Bu başlık altında programların tasarımı ve onayı, öğrenci kabulü ve gelişimi, öğrenci merkezli öğrenme, öğretme ve değerlendirme, öğretim elemanları, öğrenme kaynakları, programların izlenmesi ve güncellenmesi ölçütleri yer almaktadır. Şimdi isterseniz gelin bu ölçütleri kısaca ele alalım. İlk ölçütümüz olan programların tasarımı ve onayı ile başlayalım. Programların tasarım ve onayı ölçütü, birimin yürüttüğü programların tasarımının, öğretim programlarının amaçlarına ve öğrenme çıktılarına uygunluğunu, programların yeterliliklerinin Türkiye Yükseköğretim Yeterlilikleri çerçevesini esas alacak şekilde tanımlandığını ve birimdeki programların tasarım ve onayı için tanımlı süreçlere sahip olduğunu göstermektedir. Bu ölçüt altında ele alınan alt ölçütler ise programların tasarımı ve onayı, programların ders dağılım dengesi, ders kazanımların program çıktılarıyla uyumu, öğrenci iş yüküne dayalı ders tasarımı, ölçme ve değerlendirme sistemi alt ölçütleridir.
Eğitim ve öğretim başlığındaki ikinci bir ölçütümüz ise öğrenci kabulü ve gelişimi ölçütüdür. Öğrenci kabulü ve gelişimi ölçütünde kurumun veya birimin öğrenci kabullerine yönelik açık kriterleri, diploma, derece ve diğer yeterliliklerin tanınması ve sertifikalandırılması ile ilgili olarak önceden tanımlanmış ve yayımlanmış kurallar ele alınmaktadır. Buradaki alt ölçütler ise öğrenci kabulü, önceki öğrenmenin tanınması ve kredilendirilmesi, yeterliliklerin sertifikalandırılması ve diploma alt ölçütleridir. Gelelim eğitim ve öğretim başlığındaki bir sonraki ölçütümüz olan öğrenci merkezli öğrenme, öğretme ve değerlendirme ölçütüne. Bu ölçüt kapsamında ise kurumun veya birimin öğrencilerin öğrenim süresince programların amaç ve öğrenme çıktılarına ulaşmasını nasıl sağladığı, bu süreçte aktif öğrenme strateji ve yöntemleri içeren uygulamaları nasıl yürüttüğü ve ölçme değerlendirme süreçlerinde de öğrenci merkezli ve yeterlilik temelli bir yaklaşımı nasıl kullandığı ile ilgili kanıtları ortaya koyması beklenmektedir. Bu ölçüt altında ele alınan temel ölçütler, alt ölçütler şunlardır. Öğretim yöntem ve teknikleri, ölçme ve değerlendirme, öğrenci geri bildirimleri, akademik danışmanlık. Gelin isterseniz şimdi örnek bir değerlendirme üzerinden konuyu detaylandıralım. Bir yükseköğretim kurumunda öğretim yöntem ve teknikleri alt ölçütü için yapılan öz değerlendirmede olgunluk düzeyi 4 olarak belirlenmiştir. Bunun anlamı öğrenci merkezli uygulamaların izlenmekte ve ilgili paydaşların katılımıyla iyileştirilmekte olduğudur. Özellikle pandemi döneminde uzaktan eğitime dair alınan önlemler, kullanılan öğretim yöntem ve teknikleri, dezavantajlı öğrencilere dönük aktif öğrenme yaklaşımları bu puanın gerekçesi olarak öne çıkmıştır. Bu ölçüt kapsamında kurumda kullanılan öğrenme yönetim sistemi, ders türleri, kullanılan aktif öğrenme odaklı öğretim yöntemleri, birim raporları, açıktan ve uzaktan öğrenme sistemi unsurları kanıt olarak konmuştur. Peki bu alt ölçüt için 5 puan verilmemesinin nedeni ne olabilir? Süreçlerin içselleştirildiğine, tüm birimlerde sistematik ve sürdürülebilir bir biçimde yürütüldüğüne ve örnek uygulamalar olarak gösterilebileceğine dair kanıtların yeterince oluşturulamamış olması. Eğitim öğretim süreçlerini öğretim elemanlarından bağımsız ele almak doğru olmayacaktır. O halde bu başlığın dördüncü ölçütü olan öğretim elemanları ölçütünü gözden geçirebiliriz. Bilindiği üzere eğitim öğretim kadrosu üniversitelerin ana paydaşlarından birisidir ve öğretimin niteliği açısından da anahtar öneme sahiptir. Dolayısıyla eğitim öğretim kadrosu bir yükseköğretim kurumunun kalite güvencesinin temelini oluşturur da diyebiliriz. Uygun sayı ve nitelikteki kadroların oluşturulması, kurumda tutulması ve verimli olarak çalıştırılması yükseköğretim hizmetlerinin kalitesini etkileyen en önemli unsurdur.
Peki, bu ölçüt altında yer alan alt ölçütler nelerdir? Bu ölçütün çatısı altında atama, yükseltme ve görevlendirme kriterleri, öğretim yetkinliği, eğitim faaliyetlerine yönelik teşvik ve ödüllendirme alt ölçütleri yer almaktadır. Eğitim öğretim faaliyetleri sahip olan öğrenme kaynaklarıyla doğrudan ilişkilidir. Bu nedenle bir sonraki ölçütün öğrenme kaynakları ölçütü olduğunu görmekteyiz. Öğrenme kaynakları, ortamları, öğrencilerin öğrenme eylemini gerçekleştirdikleri ya da öğrenmeyi destekleyici ve tamamlayıcı olan fiziksel ya da sanal mekan ve ortamlardır. Çeşitli öğrenme ortamları kurum içi, kurum dışı ve çevrim içi öğrenme ortamları olarak sınıflandırılabilirler. Her kurumda bulunması gereken öğrenme kaynaklarının çeşidi ve kapasitesi o kurumun öğrenme ihtiyaçlarıyla yakından ilişkilidir. Kurumların sahip olduğu öğrenme kaynaklarının yönetimi ise bu ölçüt altında değerlendirilmesi gereken önemli bir konudur. Öğrenme kaynakları ölçütünün alt ölçütleri ise öğrenme ortamı ve kaynakları, sosyal, kültürel, sportif faaliyetler, tesis ve altyapılar, engelsiz üniversite, psikolojik danışmanlık ve kariyer hizmetleri olarak sıralanmaktadır. Programların izlenmesi ve güncellenmesi, eğitim öğretim başlığı altında yer alan son ölçüttür. Yükseköğretim kurumlarında kalite güvence sisteminin önemli boyutlarından birinin öğretim programlarına kayıtlı öğrencilerin hedeflenen yeterliliklere ulaşabilmesinin güvence altına alınması olduğunu belirtmiştik. Bu nedenle yükseköğretim kurumlarında okutulan tüm programların periyodik olarak izlenmesi, sonuçların ilgili birimlerce değerlendirilmesi ve güncellemelerin yapılması iç ve dış kalite güvence sisteminde öncelikle ele alınan kavramlardır. Bu ölçüt altında yer alan alt ölçütler, program çıktılarının izlenmesi ve güncellenmesi ve de mezun isteme sistemidir. Değerli izleyenler, bu programda kurumsal değerlendirme başlıklarından eğitim ve öğretim başlığını, bu başlık altında yer alan ölçütleri ve alt ölçütleri ele aldık. Hazırsanız bir sonraki etkinliğe geçebilirsiniz.